Merhaba, 29 Ekim saat 10:16'da yani yarın iletişim gezegeni Merkür Oğlak Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Önce S pozisyonuyla beraber ta ki ne zamana kadar? 18 Ocak akşam 7 sularına kadar. Biliyorsunuz Merkür Oğlak Burcu'nda sert bir iletişimdir, ağır aksak bir iletişimdir, gerçekçi bir dil söz konusudur. İletişimde somut, gerçekçi bir iletişim dili süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla da retro süresince de bu iyice ağırlaşacak demektir. Yani hemen bir sonuç almak, herhangi bir iletişimde hızlı cevap beklemek bizi yanıltacaktır. Bu konuda biraz sabrımız sınanacak. Bu aynı zamanda ticaret içinde, trafik içinde ve küçük çocuklarla iletişim içinde söz konusu olacak. Oğlak'ta didaktik bir dil vardır. Gerçekçi, öğretmenvari, sert bir dil vardır. Bu retro süresince bunu daha da yoğun hissedeceğiz demektir. 18 Ocak'tan sonra rahatlayacak bu enerji. Sevgiler, hoşça kalın.